Antalya Konyaaltı Belediye Başkanlığı seçimleri için hareketli günler başlıyor. Antalya'nın büyük ilçelerinden biri olan Konyaaltı Belediyesi için ilerleyen günlerde CHP Konyaaltı İlçe Başkanı Onur Duruk önemli bir adım atmaya hazırlanıyor. CHP İlçe Başkanı Onur Duruk, adaylığını kamuoyuna bir basın toplantısı ile duyuracak. Konyaaltı Belediye Başkanlığı, Antalya için oldukça önemli bir ilçe. Onur Duruk'un da Konyaaltı'nın yerlisi olması nedeniyle ilçe sakinleri tarafından tanınan ve partililer tarafından da oldukça destek gören bir başkan. Konyaaltı ilçesi, Antalya'nın gözde ilçelerinden birisi. Halen CHP Antalya Konyaaltı İlçe Başkanı yürüten Onur Duruk siyasi ve sosyal açıdan oldukça tanınan bir figür. Siyasi tecrübesi ve birikimi belediye başkan adaylığı konusunda ilçede oldukça heyecan yaratmış durumda. Duruk, Konyaaltı'na yeni bir siyasi dinamizm ve hareket getireceğini şimdiden belli etmiş durumda. Şimdiden bölge halkı tarafından onay aldı. CHP'nin tecrübeli isimlerinden biri olan Onur Duruk, daha önce de Konyaaltı İlçe Başkanlığı görevini yürüttüğü ve Konyaaltı'nın yerlisi olması hasebiyle parti üyeleri arasından da geniş bir destek görüyor. Özellikle partisinin demokratik ilkelerine bağlılığı, tarafsız ve kapsayıcı politikalarıyla deneyimli siyasetçinin başkanlık için bir adım önde olduğu görülüyor. Konyaaltı ilçesinin ekonomik, sosyal ve çevresel konulardaki dinamikleri, belediye başkanlığı koltuğunda oturan kişinin yönetim becerilerini sınayacak nitelikte. Mevcut Başkan Semih Esen'in, görev süresinde istenilen başarıyı elde edemediği, yöre halkı tarafından da yetersiz kaldığı konuşuluyor. Onur Duruk'un bu zorlu göreve adaylığını açıklayarak talip olması, Konyaaltı halkında yeni bir heyecan uyandırırken, aynı zamanda diğer siyasi partilerin de belediye başkan adaylarını belirleme sürecini hızlandıracağı anlaşılıyor. CHP Konyaaltı İlçe Başkanı Onur Duruk'un belediye başkan adaylığını açıklayacağı basın toplantısının tarihi ve yerine ilişkin henüz net bir bilgi verilmemiş olmasına rağmen, yakın bir zaman diliminde adaylığını açıklaması bekleniyor. Duruk'un adaylık açıklamasının, demokratik bir yarışın fitilini ateşleyeceği, yarattığı adaylık heyecanı ile ilçenin geleceği için önemli bir dönüm noktası olacağı şimdiden anlaşılıyor. Onur Duruk kimdir? Antalya'nın yetiştirdiği önemli isimlerden biri olan Onur Duruk, gazeteci, yazar ve siyasetçi kimliğiyle tanınır.
İlk ve orta öğrenimini Antalya'da tamamladıktan sonra lisans eğitimini Süleyman Demirel Üniversitesi Kamu Yönetimi ve Siyaset Bilimleri Fakültesi'nde başarıyla tamamladı. Siyasi kariyerine 1994 yılında adım atan Onur Duruk, o dönem Isparta Atatürkçü Düşünce Derneği Gençlik Kolları Başkanlığı görevini üstlendi. Ardından Mustafa Kemal Vakfı ve MK Dergisi, Akdeniz Bölge Temsilciliği gibi önemli görevlerde bulundu. Gazetecilik ve köşe yazarlığına olan ilgisiyle bilinen Duruk, 1997-1999 yılları arasında Cumhuriyetçi Gençlik Dergisi'nin genel yayın yönetmenliği görevini başarıyla yürüttü. İmece Gazetesi ve Kaktüs Dergisi'nde de köşe yazarlığı yaparak kalemini ve düşüncelerini geniş kitlelere ulaştırdı. Onur Duruk, siyasi yaşamına da aktif olarak katkıda bulunarak 2000 yılında Isparta CHP Gençlik Kolları'nın kurucu üyesi oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin çeşitli kademelerinde önemli görevler üstlendi. 2006-2009 yılları arasında Antalya Merkez İlçe Başkan Yardımcılığı ve Eğitim Sekreterliği gibi görevlerde bulundu. Takip eden yıllarda Muratpaşa İlçe Yönetim Kurulu üyeliği ve Başkan Yardımcılığı görevlerini üstlendi. 2010 yılında CHP Konyaaltı İlçe Başkan adayı olan Duruk, 2014 yılında yapılan önseçimlerde 3. sıradan seçilerek Konyaaltı Belediyesi Meclis Üyesi oldu. Başarılı siyasi çalışmalarının meyvesi olarak 2017 yılında gerçekleşen CHP Konyaaltı Olağan Kongresi'nde ilçe başkanı seçildi ve bu görevini başarıyla sürdürmektedir. Üst üste 3 dönem boyunca ilçe başkanlığı görevini yürütmek, Onur Duruk'un siyasi alandaki etkinliğinin bir göstergesidir. Evli olan Duruk, Deniz ve Derin isimli iki çocuğa sahiptir. Onur Duruk, Antalya'dan Türkiye'nin farklı bölgelerine yayılan siyasi ve gazetecilik faaliyetleriyle tanınan, etkili ve örnek bir isimdir.